Merhaba sevgili velilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepinize teşekkür ediyorum. Bir eğitim öğretim yılını geride bıraktık. Çocuklarımız yaz tatiline başladı. Sizler de çocuklarınızın yaz tatiline başlamasıyla ne yapsak, ne etsek, nasıl davransak doğru olur gibi sorular sormaya başladınız. Hangi davranışlar doğrudur, hangi davranışlarla çocuklarımızı daha iyi, daha yetkin yaparız, ne yaparsam yanlış yaparım, yanlış yapmamak için nasıl davranmalıyım gibi çok sorular geçti. Aslında ben bunlarla ilgili bir hazırlık yapmıştım ama bu arada Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk tatilin ilk günü sebebiyle bir mesaj yayınladı. Okudum. İnanamayacağınız kadar doğru, inanamayacağınız kadar güzel şeyler yazmış. Bunun üstüne benim bir şey söylememi de çok doğru bulmuyorum. Bu arada şöyle söyleyeyim. Bugüne kadar bütün bürokratlar, bakanlar genelde sistemi düzeltmeye, sistemi iyileştirmeye çalışıyordu. İnsan unsurunu çoğunlukla göz ardı ediyorduk. İnsan özelliğini çoğunlukla göz ardı ediyorduk. Sadece başarıya odaklanıyorduk. Çok şanslıyız ki Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk öğrenciye öğrenci gözüyle, insan gözüyle bakıyor. Öğretmene insan gözüyle bakıyor. Etten, kemikten, kandan yapısı olan, düşünebilen bir insan gözüyle bakıyor. Ve çocuklarımızı insan olarak gördüğü için sadece bir proje olarak görmüyor. Bunun ne kadar önemli olduğunu çocuklarınız da siz de anlayacaksınız. Bu açıdan Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'a çok teşekkür ediyorum. Bizleri proje değil insan olarak gördüğü için. Sizin çocuklarınızı proje değil insan olarak gördüğü için. Ve buradan Sayın Bakanımızın konuşmasının açıklamasını buradan okuyacağım. Onun üzerine biraz da konuşuruz. Kendisine bir soru sorulduğu zaman bugün yaz tatilinin ilk günü. Bir öğretmen olarak bana ne önerirsiniz diye sorsalar şunları söylerdim diye söze başlamış. Lütfen çocuklarla oynayın ya da oynamalarına izin verin. Onlara yeni şeyler keşfedebilecekleri imkanlar tanıyın. Konuşun, dinleyin. Elinin altından kitabı, gözünün önünden doğayı ayırmayın. Koşsunlar, dursunlar, yorulsunlar. Düşsünler, dizleri kanasın. Üfleyince iyileşsinler. Ailece oturup izlediğiniz bir çocuk filminde çocuklar nasıl keyifli, heyecanlı ve dolu dolu yaz tatili geçiriyorlarsa, Bizim çocuklar da öyle sakin, öyle telaşlı, öyle neşeli ve öyle doğal bir yaz tatili geçirsinler. Ben biliyorum ki yaz tatilleri göz açıp kapayınca bitecek kadar kısa, asla unutulmayacak anılar biriktirilecek kadar uzun ve güzel günlerdir. Her anne babanın, her çocuğun kıymetini bilmesi dileğiyle. Evet, Sayın Bakanımızın bizlere mesajı bu şekilde. İnanın bunun üzerine söyleyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten çocuğunuzu insan olarak gördüğünüz zaman onun oyun ihtiyacı olduğunu, eğlenme ihtiyacı olduğunu, mutlu bir ailede yetişmesinin ne kadar önemli olduğunu bilseniz şaşırırsınız. Tabii ki elimizden kitabı eksik bırakmayacağız. Gelişmiş ülkelerin çok daha ilerisine gitmek için bu çocuklara 20 yıl sonra çok ihtiyacımız olacak. Bizler elimizi eteğimizi çekeceğiz. Bugün yaramaz, koşan, oturan, gülen, oynayan, eğlenen sadece bir çocuk olarak gördüğümüz insanlar yarın ülke yönetiminde söz sahibi olacaklar. Eğer yarın şikayet etmek istemiyorsak, eğer yarın niye geri kaldık, neyimiz eksik demek istemiyorsak, çocuklarımızın hem bilgili, hem eğitimli, hem de koşan, oynayan, düşen, yorulan insan olmalarını sağlayan aktivitelerini eksik bırakmayalım. Onlarla gülelim, onlarla oynayalım, onlarla koşalım, etkinlikler yapalım, aile içi etkinlikler yapalım. Birbirimizi daha iyi tanıyalım, daha çok sevelim. Evet, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Sayın veliler, bu konuda sormak istediğiniz bir şey olursa sorularınıza cevap vermeye hazırım. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.